Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna altı seviye kask, altı seviye yelek, altı seviye çanta geliyor arkadaşlar. Tabii dört beş seviyeler de var. Onları göstereceğim. Bu arada bugün attığım bu karakter kuponu etkinliğinde ufak bir şeyi unutmuşum gençler. Hemen onu da göstereyim size. Oradan da elbise alabiliyorsunuz. Kalıcı elbise. Üstünde çünkü zamanı yazmıyor. Büyük bir ihtimalle kalıcı diye tahmin ediyorum. Şöyle bir geçelim abi. Şuraya gelelim. Şu özel ekipman kısmı var ya arkadaşlar. Burası. Buraya geldiğinizde bu elbiseyi alabiliyorsunuz altı yüz lollipop'a. Veyahut da satın alabiliyorsunuz. Bunun için de buradan alabilirsiniz. Sandık alabilirsiniz yirmi U C'ye arkadaşlar. Buradan da çıkartabilirsiniz. Ama orada size tavsiyem, mesela şu elbiseyi şöyle yakından bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Ee, şey kısmında var mı acaba? Giysiler kısmında. Vardır büyük ihtimal. Şöyle bir bakalım. Şu. Bu elbiseyi arkadaşlar alabiliyorsunuz. Bunun desenini de alabiliyorsunuz. Ne deseni? Tabii ki Uzi deseni. Hemen onu da göstereceğim. Şöyle bir şu yan taraf gelsin. Ondan sonra hemen altı seviye kask yeleğimize geçeceğiz. Şimdi şurası arkadaşlar o da. Şu kısımda da altı yüz Lollipop'da Uzi deseni alabiliyorsunuz. Bence efsane bir olay. Bunları alın bence. Hemen bak şunları ben çekiyorum abi. Şurası yine birikmiş. Kaç oldu merak ediyorum. altmış oldu. Burası iki yüz elli dokuz oldu. Gördünüz mü? Burayı hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu unuttuğum kısımları size anlattım. Şimdi ne yapacağız? Yükseltilebilir değil de güçlendirilebilir silahlara bakacağız. Biliyorsunuz yükseltilebilir var ama artık silahlar daha sert vuracak. Bir yandan kötü bence. Ben sevmiyorum. Hani klasikte olur mu bilmiyorum ama e, özel modda öyle olacak şu an. E, ayrıyeten de yelek kasklar farklı olacak. Şimdi hadi bakalım beta serverına gidelim. Bu yeni kask, yelek ve çanta nasılmış inceleyelim. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Şu an e, oyunda arkadaşlar da var. Onlarla da beraber giriş yaptık. Maçtaydık daha önce. Arkadaşlar oyuna gece görüşü geliyor. Skopu, gece görüşü skopu geliyor. Şimdi buradan envanter kısmını bir geçelim abi. Horoz otuz benim beta hesabım. Burada görüyorsunuz arkadaşlar M dörtleri level beş, level on, level on beş diye gidiyor ve her level atladığınızda arkadaşlar power kısmına bakarsanız gücü artıyor silahın. Yani bu birazcık bence değişik olmuş. Yorumlara yazın yani silahların gücünün artması Tabi yine Metro Royale modunda ama bence o bile olmasa daha iyi olurmuş diye düşünüyorum ben. Benim fikrim. Yani silahların güçleriyle oynanması çok hoş değil. Yani onun yerine yeni silah koymak daha mantıklı. Mesela T K R. Bunu da göstereceğim arkadaşlar size. A V M var. Kar doksan sekiz var. M yirmi dört var. Hepsi yükseltiliyor arkadaşlar. Hepsinin gücü de artıyor. Silahların gücü artıyor yani. Level on beş. Level beş. Tabi bunlar için şu M, Metro Royale parası biriktirmeniz lazım maçlarda. Ondan sonra arttırıyorsunuz ve çok rahat birikiyor. Bunun görevleri var arkadaşlar. Pompalıda bile var. Şuna baksanıza. Pompalı zaten tek atıyor neredeyse. Abi yani çok enteresan. Şöyle yavaş yavaş. Bunları bile ücretli alıyorsunuz Metro Royale modda. Merminin tanesi yirmi dört. Bunlar taneyle satılıyor arkadaşlar. Öyle onluk falan değil. Ben ilk başta herhalde bir otuzluk veriyordur diyordum. Yok yani. Mermiler çok pahalı. Birazdan şeye geçeceğiz. Kasklara arkadaşlar. Aha, diğer iki kişi gitmiş. Black Market var aşağıda. Normal, e, şeyinize bakabiliyorsunuz. Black Market'ten de satış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada indirimli ürünler var. Sayfayı mesela orada free refresh diyor. Yenileyebiliyorsunuz. Ücretsiz. Tabii sonra da değiştirebiliyorsunuz. Kasklar var. Bunları filan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya her şeyi maçın başına satın alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi seviye <laughs> birazdan göstereceğim. Çantayı görüyor musunuz? Seviye dört. Yelek, vest, seviye dört. İneceğiz birazdan. Çok enteresan ya. Bilmiyorum. Böyle sandıklar falan var. Bunlardan işte silahlar falan çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Zırh var. <laughs> Damage'i azaltan. <laughs> Call of Duty Mobile gibi oldu oyun ya. <laughs> Enteresan yani. Her şey var yani. Bilmediğimiz çok şey geliyor arkadaşlar güncellemeyle. Bayağı bir kafa yoracak gibiyiz yani. Aşağıda böyle skoplar var gençler. Kırmızı skop. Termal. Direkt adamı görüyorsunuz yani. Bildiğiniz hile skopu yani termal olan. Burada yeni bir eklenti var mı? Ekstradan.
Bunlar var. Yeni mermiler var. beş elli altılar var. Farklı yani. Biri toksit, biri başka bir şey atıyor. Çok garip ya mermiler. Böyle aşağı inersek bombalar var. Evet gençler, görüyor musunuz? Seviye dört, seviye beş, seviye e, en kırmızı olan seviye altı kask. Bunlar yelekler. Seviye üç, seviye dört, seviye neyse seviye beş, seviye altı. Ondan sonra da abi çantalar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası böyle. Bunlar var. Skoplar var. Burayı zaten gösterdik. Evet. Arkadaşlar beta serverında bunlar var şu an. Oyuna geliyorlar. Beta'da geldiler. <laughs> Sizce nasıl? Silahların güçlendirilmesi, seviyelerin arttırılması. Yani bak şunu anlarım. Yelektir, çantadır, bunlar olabilir. Ama ha, bunlara okeyim ben. Ama silahların yani e, normal atölyede level atlatıyorsunuz ama güç atlattırmıyorsunuz yani. Olay Zula gibi yani. E, veyahut da başka böyle silahların güçlendirildiği oyunlar varsa bilmiyorum isimlerini. Yani silahların güçlendirilmesi bence çok iyi olmamış. Çünkü oyuna gireceksiniz. Normal e, rakiplerle de karşılaşıyorsunuz Metro Royale modda. Ve düşünsenize adamın on beş level M dördü var. Sizin daha M dördünüz on beş level değil. Yani adamın sizi öldürme şansı biraz daha yükseliyor arkadaşlar. E, işin açıkçası benim çok hoşuma gitmedi bu silah e, güçlendirme olayları. Yorumlar kısmına yazın, fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.